Nereden gelmiyor bak? Hatta Oradan gelmiyor. Bu Şemdinli mi? Şemdinli'den mi gelmeydi bizim Berkov? Şemdinli olabilir.
Sen benim
Böyle insanlar çalışması da zevkli.
Videoya alıyorum.
Ha?
Bugün ayın kaçıydı?
Bugün ayın 8 abi. Yayınlayacağım mı akşam?
Hemen.
Alkol içiyorsun.
8 miydi bugün?
Telefon var.
8 miydi bugün ayın be? Bugün 8 Eylül 2013.
Doğru.
Yaz uçuşlarımızın son günleri artık. Sonbahara giriyoruz. Şu anda Bigadiç'te piknik veriyoruz. Grup arkadaşlarımız, Balıkesir Yamaç grubu ve misafir arkadaşlarımızla beraber.
Ben seni destekleyeyim ya. Hocam. Söylemen yeterli yani.
Röportaj yapalım. <laughs>